Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde Bessie Blount Griffin'i ağırlıyoruz. Bessie Blount, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte Virginia'da doğdu. İlk öğrenimini Afrikalı Amerikalılara hizmet veren bir kurum olan Diggs Chapel Okulu'nda aldı. Blount'un öğretmeni onun sol elle yazdığını görünce kızıp sağ elle yazmaya zorlayınca da o da kalemi hem sağ elle hem ayağıyla hem de ağzıyla tutup yazarak meydan okudu. Chapel eğitimi maalesef bir seviyeye kadar devam edebildi. Kamu kaynaklarının yetersizliği ortaokulu bitmeden eğitimini bitirmeye zorladı. Blount'un ailesi daha sonra Virginia'dan New Jersey'ye taşındı. Newark'ta Community Kennedy Memorial Hastanesi'nde hemşirelik eğitimi aldı. Panzer Beden Eğitimi Koleji'nde ki şimdiki Montclair Eyalet Üniversitesi okumaya devam etti ve sertifikalı bir fizyoterapist oldu. Eğitimini bitirdikten sonra New York'taki Bronx Hastanesi'nde fizyoterapist olarak çalışmaya başladı. Hastalarının çoğu İkinci Dünya Savaşı'ndan dönen yaralı askerlerdi. Temel görevleri yerine getirmeleri engelli hastalara ayaklarını veya dişlerini kullanarak bu şeyleri yapmanın yeni yollarını öğretti. Amacı gazilerin bağımsızlıklarını ve kontrol duygularını yeniden kazanmalarına yardımcı olmaktı. Bu sırada kendi kendine geliştirdiği bir alet, kendi başlarına yemek yiyemeyen birçok ampute için umut ışığı oldu. Cihaz, yemek yerken boğulma veya başka problemleri engellemek için her ısırıktan sonra otomatik olarak kapanıyor. Hasta yeniden mekanizmayı ısırdığında lokma serbest kalıp ağzına geliyordu. bin dokuz yüz elli bir yılının Nisan ayında Thomas Griffin ile evli olan Blount, cihazın patentini Bessie Blount Griffin olarak aldı. Bu cihazı tanıtma amaçlı televizyonlarda programlara çıkıp Gaziler Derneği'nin ve hastanelerin ilgisini çekmeye çalıştı. Ancak bu iş için hastanelerde yeterli bakıcı ve hemşire olduğu söylenerek ilgilenilmedi. Birçok buluşu olan Blount, tüm çabalarına rağmen alıcı bulamayınca bin dokuz yüz elli ikide Fransız Büyükelçiliği'nde anlaşma imzalayarak Fransız hükümetine askeri hastanelerde kullanılmak üzere patent haklarını verdi. Bir başka buluşunun haklarını da Belçika'daki şirkete sattı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Blount, New Jersey ve Virginia'daki polis departmanları için adli tıp araştırmaları yürüten kolluk kuvvetlerinde ikinci bir kariyerine başladı.
Hasta terapisi sırasında dişleri veya ayaklarıyla yazarken fiziksel sağlık ve yazma özellikleri arasında bir ilişki görmeye başlamıştı. Gözlemlerinden bir kişinin el yazısının sağlık durumunu nasıl yansıttığını gördü. Bu keşif tıbbi grafoloji üzerine teknik bir makale yayınlaması için ona ilham verdi. Makalenin yayınlanmasından sonra Blount'un adli tıp alanındaki kariyeri hızla büyüdü. Birçok polis merkezinde baş belge denetçisi ve adli işlere yardımcı olduktan sonra altmış üç yaşında Londra'da Scotland Yard'ın belge bölümündeki ileri çalışmalara kabul edilen ilk siyahi kadın oldu. Daha sonra Blount kendi adli bilim danışmanlığı işini kurdu ve adli tıp deneyimini iç savaş öncesi belgeleri ve köle belgelerini incelemek için kullanarak yirmi yıl boyunca yürüterek seksen üç yaşına kadar devam etti. otuz Aralık iki bin dokuzda New Jersey'de vefat eden Blount, bin dokuz yüz doksan iki yılında Afro-Amerikan odaklı bir fizik tedavi organizasyonu olan Amerikan Fizik Tedavi Akademisi tarafından onurlandırıldı. iki bin beş yılında yine tarihte Virginia Kadınları listesine adı eklendi. İki yıl sonra New Jersey'deki County Black Hall of Fame'e girdi ve eyaletin takdirnamesiyle onurlandırıldı. doksan beş yaşına kadar hiç durmadan çalışan, üreten, geliştiren bir beden sonunda huzura kavuşmuştur. Ama adı araştıran, inceleyen, öğrenen herkesçe her daim anılacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.